Arkadaşlar, yeni bir keklik videosuna tekrardan hoş geldiniz. Kafesin içindeki güzel sesli olan kekliğimiz harika ötmeye devam ediyor. Harika sesler yaratıyor. Çok güzel bir ses tonu var. Bu tip böyle keklik sesleri ben çok severim şahsen. Bahar ayları daha yerler yeni yeşermiş durumda çünkü ortalık yemyeşil, mis gibi kokuyor. Harika bir görüntü. Evet, sıradaki video gelsin. Evet arkadaşlar, bu ikilinin sesi nasıl gördünüz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kekliğin etrafındaki yeşilliğin ismi kerkur derler. Bahar aylarında yaşar. Her iki kuşumuzun sesi de birbirine benzer. Çok güzel sesler üretiyorlar. Harika bir şekilleri var. Gagaları dursun, kafaları olsun. Ve çok, çok da cesaretli olduğunu gösteriyorlar. Peki arkadaşlar, bu babuş hakkında ne düşünüyorsunuz? İşte baba nasıl da öttü, gördünüz. Öyle bir ses çıkardı ki keklik maşallah kebo. Harikalar yaratıyor. Özellikle ses tonu. Öyle bir ötmeye başlıyor, durduğu yok. Sonuna kadar savaşıyor. Sonuna kadar tarıyor. İşte keklik. Maşallah. Tüy kadar ömrü olsun. Amin. Arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ihmal etmeyelim. Daha sonraki içerikte görüşmek üzere. Kamerayı kapatıyoruz.